Merhaba gençler, bugünkü konumuz yeri geldiğinde enerji verici olan, yeri geldiğinde düzenleyici olan ve en önemlisi canlıya özgünlük kazandıran proteinler. Buyurun başlayalım. Proteinler diyor en karmaşık kompleks yapılı moleküllerdir diyor. Niye? Şimdi cümleme dikkat edin. Vücudumuzda DNA kontrolünde sentezlenen tek besin çeşidi. Yani demek istediğim şey şu. Proteinler DNA şifresine göre üretilen kompleks yapılı moleküllerdir. Devam edelim. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri bulunur. Fakat bazı proteinlerde kükürt ya da fosfat bulunabiliyor. Şimdi karşılaştırmalı olarak gidelim. Karbonhidrat, yağ ve protein. Karbonhidratların temel yapı taşı kimdi? Glikozdu. Neyden oluşuyordu? C6H12O6. Yani yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri var. Yağlar neyden oluşuyordu? Yağ asidi ve gliserolden oluşuyordu. Peki yağların yapısında hangi elementlerimiz vardı? Karbon, hidrojen ve oksijen. Ama bazılarında azot ya da fosfat bulunabiliyor. Yani yağlarda azot ve fosfat ekstrem durumlarda var. Yani her zaman bulunmuyor. Proteinlere dikkat edin şimdi. Karbon, hidrojen ve oksijenin yanı sıra azot zorunlu. Niye? Çünkü amino asitlerin yapısında bu dört element zorunlu. Ama bazılarında da diyor fosfat ya da kükürt bağlanabilir. Devam edelim. Organizmanın diyor çatı molekülüdür. Çünkü vücudumuzun kas ve kemiklerinin ana yapılarından biri minerallerden sonra protein, yani kolajenler. Devam edelim. Şimdi proteinler karbonhidrat ve yağlardan farklı olarak DNA şifresine göre ribozomda sentezlenir diyor. Yani şunu bileceğiz biz. DNA'mız RNA'ya emir veriyor. RNA ribozoma geliyor ve ribozom kişiye özel neyi üretiyor? Proteini. Yani burada bilmen gereken detay, proteinin üretim emrini DNA veriyor. Ama olay ribozomda gerçekleşiyor. Devam edelim. Temel yapı taşı amino asitlerdir diyor. Bakın. Aşağıda da gördüğünüz gibi amino asitler birbirine bağlanarak n tane amino asit ne oluşturuyor? Protein ya da diğer adıyla polipeptit dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Yani amino asit proteine dönüşür. Ve bu olayda da yine N-1 su açığa çıkar. Ve bu olayda enzim ve ATP kullanılır. Şimdi cümleme dikkat edin. Proteinin diğer adı polipeptit. Neyden oluşuyor? Çok sayıda amino asitten. Peki soru şu. Proteinler polimer midir değil midir? Soru bu. Arkadaşlar unutmayın, proteinler polimer yapılı maddelerdir. Şuraya yazalım.
Polimer. Neden? Tanım neydi? Aynı ya da benzer moleküllerden oluşursa polimer diyorduk. Amino asitler de birbirine çok benzer moleküller olduğu için polimer yapılı madde diyebilirim. Devam edelim. Sadece amino asitlerden oluşan proteinlere basit protein, yan grup taşıyanlara ise bileşik protein denir diyor. Örneğin hücre zarında ne vardı? Glikoprotein vardı. Hatta glikoproteinler hücreye özgünlük kazandırıyordu. Bakın glikozla protein birleşmiş. O zaman bu bileşik proteine örnek. Başka lipoprotein, yani lipitle protein birleşmiş. Doğal olarak da bu ikisi bileşik proteine örnektir diyebilirim. Devam edelim. Protein sentezi diyor bir dehidrasyon tepkimesidir. Niye? Sentezinde ne açığa çıkıyordu? Su açığa çıkıyordu. Ve bu olayda da ne harcanıyor? ATP harcanıyor. Şimdi proteinler hem hücrelerin hem de canlıların temel yapı maddesidir diyor. Çünkü hücreye özgüllük kazandırıyorlar. Özgüllük. Bunun adı unutmayın antijenik özellik diye geçer sorularda. Doğal olarak da mesela şöyle örnek vereyim. A kan grubu, B kan grubu, AB veya 0 dediğimiz olay tamamen kan grubunu belirleyen proteinlerden kaynaklanıyor. Yani al yuvar zarındaki proteinlerimizden kaynaklanıyor. Doğal olarak da nasıl kan grubumuz farklıysa, parmak izlerimiz farklıysa, hatta göz izlerimiz farklıysa bunun ana sebebi vücudumuzdaki kompleks proteinler diyebiliriz. Şimdi amino asitlerde diyor amino ve karboksil grupları ortaktır. Bunu zaten birazdan şekilli olarak anlatacağım. Amino grubu bazik özellik kazandırıyor. Karboksil grupları ise asidik özellik kazandırıyor. Bunu mutlaka bir yere not edin. Birazdan lazım olacak çünkü. Son olarak da amino asitlerin diyor çeşitliliğini radikal grup belirler. Ne demek istiyor? Buyurun şekil üzerinden anlatalım. Şimdi burada bir amino asidin yapısı size verilmiş. Az önce dedi ki adam size amino grubu bazik bir özellik gösterir diyor. Karboksil grubu ise asidik bir özellik gösterir. Bu ne demek biliyor musunuz? Amino asitler ve proteinler amfoter maddedir. Ne demek amfoter madde? Asit ve baz özelliği gösterebilen madde demektir. Yani bu adamlar hem asit hem de baz özelliği gösterebiliyor. Evet, ÖSYM bunu size direkt amfoter madde diye sormaz. Nasıl sorar? Şöyle soruyor. Mesela Kongo kırmızısı diye bir çözelti var arkadaşlar. Bu Kongo kırmızısı asidik ortamda mavi renk oluşturuyor. Bazik ortamda ise kırmızı renk oluşturuyor. Bunu nasıl sorar? Şöyle sorar. 1. Sana dedi ki mesela nişasta. 2. Trigliserit. 3. Protein.
Adam dedi ki mesela çıkmış soruda. Bunlardan hangisi parçalanırsa ortamda hem kırmızı hem de mavi renk oluşur. Adam sizden şunu istiyor. Hem asidik hem de bazik özellik gösteren maddeyi istiyor. Hemen yanıtlayalım. Nişasta arkadaşlar nötr bir molekül. Doğal olarak da bizim şu an ilgi alanımıza girmiyor. Gittik. Trigliserit neyden oluşuyordu? Yağ asitlerinden oluşuyor. Doğal olarak da trigliseritler parçalandığında ortam asitleşir. Yani mavi renk oluşur. Bizden ne istiyordu? Hem kırmızı hem mavi renk oluşmasını istiyordu. Peki protein parçalanınca ne oluşur? Amino asit oluşur. Peki amino asitin ne özelliği vardı? Amfoter özelliği vardı. Yani hem asit hem baz gibi davranabiliyordu. Doğal olarak ortamda hem mavi hem de kırmızı renk oluşturabilir. Yani yanıtımız protein olur böyle bir durumda. Devam edelim. Amino asitler arasında peptit bağının oluşumu nasıl gerçekleşiyor? Bakın şimdi. Bu ne grubuydu? Amino grubuydu. Dikkat edin, amino grubu diğer amino asitte de var. Şu karboksil grubu diğer amino asitte de var. Peki peptit bağı kimle kim arasında kuruluyor? Birinci amino asitin karboksil grubuyla ikinci amino asitin amino grubu arasında. Yani buradan OH alıyor, buradan hidrojen iyonunu alıyor ve su açığa çıkıyor. Aşağıda da dipeptit oluşumu diye ifade edilmiş. Bu bir sentez tepkimesi olduğu için, yani dehidrasyon tepkimesi olduğu için su açığa çıkıyor. Gelelim doğamızda canlılarda bulunan amino asit çeşitlerine. Doğal olarak bilinen şu an bilimin tespit edebildiği 20 çeşit amino asit var. 2 tane daha bulundu ama müfredata henüz yansımadığı için onlara değinmiyoruz. Şimdi bizim bildiğimiz 20 çeşit amino asit var. Ve bitkiler bu 20 çeşit amino asiti tamamını üretiyor. Soru şu, bitki o 20 amino asiti nasıl üretir? Tabii ki fotosentez dediğimiz tepkimeyle üretir. Peki ne diyor burada? Hayvanlar. Yani biz de hayvanlar grubuna girdiğimize göre 12 çeşit amino asit üretebilir diyor. Ama 8 çeşidi hazır alır diyor. Bunlara da temel amino asit ya da diğer adıyla esansiyel amino asit diyor. Yani biz şunu bileceğiz. 20 tane amino asit var. Bitkiler bunun tamamını üretebiliyor. Tamamını üretir. Hayvanlar yani biz ise bunlardan 12 tanesini üretebiliyoruz ama 8 taneyi daima hazır olarak alıyoruz. Hazır aldıklarımızın adı neymiş? Temel amino asit. Bunu direkt böyle sorar mı? Hayır. Nasıl sorar? Örnek. Dedi ki mesela temel amino asit, temel yağ asidi, nişasta ve mineral. Soru şu. İnsan vücudunda bunlardan hangileri üretilebilir? Buyurun.
Soruyu kendiniz yanıtlayın. Sonra çözümü izleyin. Şimdi çözüme başlıyorum. Temel amino asit diyor. Arkadaşlar temel amino asit veya temel yağ asitleri insan vücudunda üretilemeyen ve daima hazır almak zorunda kaldığımız moleküllerdir. Yani 1 ve 2'yi ben üretemiyorum. Geldik nişastaya. Benim vücudumda nişasta üretilemiyor. Sadece sindirilebiliyor. O da gıdalar yoluyla aldığım nişasta. Yani ben ne depoluyorum? Glikojen depoluyorum. Doğal olarak da benim hücremde nişasta olmaz. Mineral. Eğer inorganik moleküller hatırlayan varsa orada üstüne değindim. Minerali tüm canlılar hazır almak zorunda. Yani ne bitki ne hayvan bunu doğrudan üretemediği için yani bizim vücudumuzda bunların hiçbiri üretilemiyor diyebilirim. Evet, gelelim konuyla ilgili önemli bir detaya. Amino asitler solunumda diyor kullanıldığı zaman diyor azotlu atık oluşur. Ne o? Amonyak. Burayı mutlaka iyi izleyin çünkü bunu birkaç defa ÖSYM sordu. Şimdi glikozu aldım, parçaladım. Ne oluşur? Karbondioksit ve su oluşur. Niye? Çünkü bu adamın yapısında ne vardı? C6, H12, O6. Yani yapısında azot olmadığı için glikozun solunumda yıkılmasıyla amonyak ya da üre oluşmuyor. Devam edelim. Amino asit solunumda kullanılırsa diyor, iyi bakın şimdi, karbondioksit ve su oluşur ama ekstradan amonyak da oluşur. Neden? Çünkü amino asitlerde ne vardı? Amino grubundan dolayı azot vardı. Yani bu adamların yapısında şu 4 element zorunlu. Doğal olarak da azot bir şekilde çıkmak zorunda. Niye? Kütlenin korunumu kanunu ne diyor? Doğada hiçbir madde yok olmaz diyor. Yani giren çıkana eşittir diyor. Doğal olarak da azot girdiğine göre azot çıkmak zorunda. Ne olarak çıkıyor peki? Amonyak olarak. Peki benim vücudum bunu neye çeviriyor daha sonra? Üreye ya da ürik asite çeviriyor. Bunu çeviren kim? Hangi organımız? Karaciğer. Doğal olarak da bunu nasıl sordu? Yanlış hatırlamıyorsam 2008'de günlük besin ihtiyacını karbonhidrat olarak değil de protein olarak tercih eden bir canlıda ne gibi değişim görülür diye sordu. Cevap da azotlu atık miktarında artma görülür diyor. Yani şöyle bir örnek yapalım hemen. Size bir hafta Antalya'ya gönderdim. Bir hafta boyunca yeşillikli sebzeyle beslendiniz. İkinci hafta aldım Hatay, Adana, Urfa gibi bu yemek kültürümüzün yoğun olduğu yere gönderdik. Gece gündüz kebapla beslendiniz, ciğerle beslendiniz. Soru şu: hangi haftadaki idrarınız daha koyu çıkar ve azotlu atık miktarı daha yüksek çıkar? Tabii ki ikinci hafta. Niye? Biz kebap yediğimiz zaman, ciğer yediğimiz zaman, yani proteinli beslendiğimiz zaman vücudumuza yoğun bir azot girişi oluyor. Doğal olarak da bu vücutta amonyak olarak oluşuyor. Amonyak da daha sonra karaciğer tarafından üre ve ürik asite çevriliyor. Burası önemli. Böbrek de bunu dışarı atıyor. Mesela bunu AYT'de nasıl soruyor? Böbrekler diyor üre sentezi yapar diyor. Hayır, böbrek üre sentezi yapmıyor. Karaciğerin üretmiş olduğu olan üreyi dışarı atıyor. Yani ben burada şunu bileceğim. Azotlu atık amonyak demek. Karaciğerde üre ve ürik asite dönüşür. Böbrekte bunu Dışarı atar. Evet, örnek sorumuzla devam ediyoruz. Bir hücrenin diyor protein sentezinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Protein sentezi neydi? Amino asitlerin n tane bir araya gelerek protein oluşturması değil miydi? Ve bu olayda N-1 ne açığa çıkıyordu? Su. Peki bu amino asitler birbirine ne bağıyla bağlanıyordu? Peptit bağıyla bağlanıyordu. Sorumuza gelelim. Peptit bağı artar diyor. Niye moleküller birbirine bağlanıyor? A seçeneğimiz doğru. Serbest amino asit miktarı azalır diyor. Doğru. Neden? Amino asitler birleşerek proteine dönüyor. Büyüyorlar çünkü. Harcanan diyor ATP azalır diyor. Hayır, moleküller birbirine bağlandıkça ATP harcanacağı için harcanan ATP miktarı artar. Yani C seçeneğimiz yanlış oluyor burada. Devam edelim. Peptit bağı kadar su oluşur. Niye? N-1 bağ, N-1 su demek. Örneğin 5 tane amino asit varsa 1, 2, 3, 4 tane peptit bağı var. Her bağdan da bir tane su açığa çıkacağına göre 4 tane su oluşur diyebilirim. Bu öncülümüz de doğru. Gelelim hücrenin ozmotik basıncı azalır diyor. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ozmotik basınç demek derişim demek. Derişim demek yoğunluk demek. Ve dikkat edin şimdi, su açığa çıktığına göre bir yerde yoğunluk azalır. Şöyle örnek vereyim yoğunlukla ilgili. Atıyorum akşam babanıza çay doldurdunuz diyelim. Çay aşırı koyu olmuş. Dedi ki oğlum kızım şuna biraz su çek. Amaç ne? Orada koyu olan şeyi seyretmek değil mi? Evet. O zaman su eklediğiniz zaman derişim ne oluyor? Azalıyor. Burada da su açığa çıktığına göre ozmotik basınç yani derişim ne olur? Azalır. Yani bu öncülümüz de doğru. Yani cevabımız C seçeneği. Bir diğer örnek sorumuza aynı zamanda günün sorusu diyebilirim. Doğal olarak da bu sorunun çözüm videosunu akşam izlersiniz. Sizden her zamanki gibi ricamız ne? Bu soruyla ilgili fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeniz. Gelelim proteinlerin sahip olduğu düzeylere. Şimdi proteinler primer yapılı olabilir, sekonder yapılı olabilir, 3 boyutlu ya da 4 boyutlu olabilir. Şimdi detaylarına bakıyoruz. Adam diyor ki, primer yapıdan bahsediyorum. Kendine özgü aminoasit diziminin belirlendiği düz proteindir diyor. Bakın şimdi. 1, 2, 3, 4 tane aminoasit çizdim. Atıyorum bu A, B, C, D. Bunların her biri bir aminoasit temsil ediyor. Bu arada aralarında ne bağı vardı? Peptit bağı vardı. Adam diyor ki bu dümdüz üretilen proteinin adı primer yapıdır diyor. Peki bu primer yapıyı kim belirliyor? DNA'mız belirliyor. Yani proteinler DNA kontrolünde sentezlenen kompleks moleküllerdir. Peki soru şu. Hocam sekonder yapı ne demek? Buyurun bakalım. Ne diyor burada? Kıvrım ve katlanmalar sonucunda diyor hidrojen bağlarının eklenmesi diyor. Yani bu düz protein şöyle katlanmalar yaşıyor. Bu katlanmalar yaşanırken de araya hidrojen bağları ekleniyor. Normalde biz hidrojen bağı deyince nükleik asit dediğimiz DNA ve RNA'yı hatırlarız. Ama bu kadar detaya girer mi bilmiyorum ama proteinlerde de hidrojen bağı bulunabiliyor. Yani adam diyor ki primer yapıdan sekonder yapıya geçerken diyor hidrojen bağı eklenir diyor.
Ve katlanmalar meydana gelir diyor. Devam edelim. Peki 3 boyutlu yapı tam olarak ne? Buyurun bakalım. Burada ne demiş? Hidrojen bağlarının yanı sıra diyor disülfit bağları kullanılır diyor. Yani katlanmaları iyice artıyor şu şekilde. Ve 3 boyutlu yapı oluşuyor. Yani primer, sekonder ve 3 boyutlu yapı oluşurken ortamda bir tane protein var. Bir protein sürekli boyut değiştiriyor. Dikkat edin. Dümdüz olanın adı primer, birazcık katlanmalar yapan ve hidrojen bağı ekleyenin adı sekonder. Katlanmalar artıyor. Hidrojen bağlarının yanı sıra disülfit bağları da eklenince tersiyer dediğimiz bu kompleks 3 boyutlu protein meydana geliyor. Peki çocuk diyor ki hocam madem öyle kuaterner dediği yapı ne? O çok başka bir boyut arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada ne diyor? 3 boyutlu yapıdaki birden fazla proteinin bir araya gelmesiyle oluşur diyor. Evet, şimdi kuaternere şöyle örnek verebilirim. Diyelim ki şu bir 3 boyutlu protein. Şu da 3 boyutlu protein, bu da 3 boyutlu. Benim elimde şu an kaç tane 3 boyutlu protein var? 3 tane. Adam da diyor ki bunlar diyor bir araya gelerek diyor daha kompleks böyle karmaşık bir şey oluştururlar diyor. Bunun adı kuaterner diyor. Yani birden fazla 3 boyutlu var. Hemen kuaternere örnek verelim. Buyurun. Vücudumuzda hemoglobin diye bir protein var. Hemoglobin dokulara oksijen taşınmasını sağlayan bir pigment. Ve şekle dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 tane proteinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Yani bizim burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Primerde, sekonderde ve tersiyerde sadece bir protein var ve sürekli katlanıyor. Kuaterner olması için ise birden fazla proteinin bir araya gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, gelelim proteinlerde çeşitliliği etkileyen faktörler. Az önce ben size dedim ki proteinlerimiz DNA'mızın emrine göre üretiliyor. Bakın şu hatayı da yapmayın ha. Protein DNA'nın yapısını oluşturur derse yanlış. DNA protein sentezine emir veriyor sadece. Yani DNA'nın yapısında protein yok, öyle bir dünya yok. Şimdi konumuza dönelim. Adam diyor ki hepimizin DNA'sı farklı olduğuna göre hepimizin protein yapısı da farklı. Fakat protein dediğimiz şey 20 çeşit amino asitten oluşmuyor muydu? Dünyada şu an bilinen 9 ila 10 milyara yakın insan var. Soru şu: 20 çeşit amino asit bu kadar 10 milyar insanı nasıl farklı hale getiriyor? Kombinasyon olarak imkansız aslında da. Peki nasıl etkiliyor? Buyurun bakalım. Amino asitlerin çeşidi diyor. Örneğin protein 1, protein 2. Protein 1'de A, B, C amino asitlerini kullandım diyelim. Diğerinde K, L, M amino asitlerini kullandım. Şu an etkili faktör ne? İki proteinle kullanılan çeşitler farklı. Başka amino asitlerin sayısı diyor. Diyelim ki protein 1'de A, B, C'yi kullandım. Bunda da A, B, C'yi kullandım. Ama burada toplamda 40 amino asit kullanıldı. Diğerinde 50 amino asit kullanıldı. Bu iki proteinin aynı olma şansı var mı? Yok. Niye? Tamam, Çeşitler aynı olabilir ama toplam sayılar aynı değil. Şu an etkili faktör ne? Yapıya katılan toplam amino asit sayısı. Devam edelim. Dizilimden bahsediyor. Örneğin protein 1'de A, B, C amino asitleri kullanıldı ve bu sıraya göre kullanıldı. Protein 2'de de C, B, A amino asitleri kullanıldı. Şu an etkili faktör ne? Bakın sayılar aynı, çeşitleri aynı ama dizilimleri farklı. O zaman dizilim de çeşitliliği etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Ve son olarak da bir amino asitin kullanım miktarı. Bu ne demek? İyi bakın şimdi. Protein 1, protein 2. Bunda 40 amino asit kullanıldı. Bunda da 40 tane kullanıldı. Bunda K, L, M amino asitleri kullanıldı diyelim. Bunda da K, L, M kullanıldı. Bunda dikkat edin, dizilim K, L, M şekliyle ilerlemiş. Diğerinde de K, L, M. Şimdi bakıyorum. Çeşitleri aynı, sayılar aynı 40'a 40. Dizilimleri aynı K, L, M, K, L, M. Ama adam diyor ki burada K'yı 10 defa kullandım, L'yi 10 defa kullandım, burada 20 defa kullandım. Burada ise K'yı 20 defa, bunu 5 defa, bunu da 15 defa kullandım. Şu an etkili olan faktör ne? Her bir amino asitin ayrı ayrı kullanım miktarı. O zaman bütün bunları düşünürsek dünyadaki bu kadar insanın farklı olması gayet normal diyebiliriz. Gelelim öğrencilerimizin en çok karıştırdığı şey. Hocam amino asitlerin bağlanma şekli proteinlerde çeşitliliği etkiler mi? Hayır, etkilemez. Şimdi bakın. Bizim amino asitimiz neyden oluşuyordu? Amino grubu, karboksil grubu ve radikal gruptan oluşuyordu. Diğer amino asiti de yazalım buraya. Şimdi size iki tane amino asit yazdım. İki amino asitin farklı olmasını kim sağlıyordu burada? Radikal gruplarımız sağlıyordu. Peki soru şu. Peptit bağı burada kiminle kimin arasında kuruluyordu? Karboksil grubuyla amino grubu arasında kuruluyordu. Peptit bağı. Ve her bağın oluştuğu yerden bir tane ne açığa çıkıyordu? Su açığa çıkıyordu. Şimdi soru şu. Buraya üçüncü bir amino asit gelirse nereye bağlanır? İşte buradaki yere bağlanır. Doğal olarak da peptit bağının yeri sabit olduğu için, yani daima amino ile karboksil gruplar arasında kurulduğu için proteinlerdeki çeşitliliği etkilemiyor. Sakın şu cümleyle karıştırmayın. Peptit bağının sayısı protein sentezinde etkilidir. Burada bahsettiği şey kurulum şekli, yani bağlanma şekli. Yine diğer bir detay, polisakkaritlerle bunu karıştırmayın. Polisakkaritlerde yani selülozde, nişastada, glikojende farklılığın nedeni bağlanma şekilleriydi. Yani polisakkaritlerde bağlanma şekli çeşitliliği etkiliyor ama proteinlerde etkilemiyor. Bu detayı gözden kaçırmayın. Evet, gelelim arkadaşlar denatürasyon dediğimiz olaya. Şimdi natürel ne demekti? Doğal demek. Denatüre ne? Doğallığın bozulması. Yani denatürasyon proteinlerin herhangi bir nedenden dolayı bozulmasının nedeni. Peki bu bozulmanın nedeni ne olabilir? Yüksek bir sıcaklık olabilir, pH olabilir, tuz değişimi olabilir. Bu tür nedenler proteinlerin yapısını bozabiliyor. Yani denatürasyona sebep olabiliyor. Peki Soru şu, bozulan bir protein tekrar eski haline gelemez mi? Gelebilir. Hepsi için olmasa da bazı proteinler tekrar eski haline gelebiliyor. Buna da renatürasyon diyorlar. Yani yapısı bozulan bir proteinin tekrar eski haline gelmesi durumu diyebilirim. Evet gençler, az önce anlatmış olduğum denatürasyon olayıyla ilgili örnek sorumuza gelelim. Denatürasyon neydi? Yüksek sıcaklık, pH, tuz değişimlerine bağlı olarak proteinlerin doğal yapısının bozulmasıydı. Zaten burada tanımını veriyor. Ama şart olarak ne demiş soruda? Primer yapının korunduğu denatürasyon olayı için. Şimdi primeri bir hatırlatalım. Amino asitlerin bu şekilde dümdüz bağlanması neydi? Bu primer yapıydı. Fakat bunların giderek katlanmalar yapması ve birbirinin üstüne bu şekilde katlanmalar neydi? Bu sekonderdi. Bu da 3 boyutluydu. Adam da diyor ki soruda primer yapı korundu diyor. Primer yapı korunduğuna göre amino asitlerin dizilimi olduğu gibi duruyor. Aralarındaki peptit bağları da etkilenmemiş demektir. Yani denatürasyonda diyor peptit bağının kopmasına neden olmaz. Doğru. Çünkü bu yapının korunduğuna bahsediyor. Denatüre olan proteinin diyor amino asit dizilimi değişmez. Doğru. Peki neyi değişiyor? Sekonder ya da 3 boyutlu yapısı değişiyor. Yani birinci öncülümüz doğru. Peki yapısı bozulmuş olan bir protein görev yapabilir mi? Hayır. Yani fonksiyonel özelliklerini kaybeder diyor. Bu öncülümüz de doğru. Yani cevabımız 1 ve 4 dediğimiz Bursa seçeneği. Evet gençler, bu primer yapıyı, sekonder yapıyı aklınıza yatsın diye şöyle bir örnek vereyim. Diyelim tuhafiyeye gittik, ip aldık. Eve getirdik, annemiz iple örgü örecek diyelim. İp bizim dümdüz yapımız, yani primer yapımız. Annemiz onu ilmek ilmek işliyor. Bu ilmeklerin her biri sekonder yapı olsun. İlmekler bir araya gelerek işte kazan kolunu, işte gövde kısmını, sırtını falan oluşturuyor. Bunlar da 3 boyutlu yapı. Şimdi cümleye dikkat edin. Atıyorum önce bu kolunu ördük, sonra bu kolunu ördük diye göğsünü, sırtını ördük. Bu ördüğümüz parçaların birleşmesi de kuaterner. Yani birden fazla 3 boyutluyu birleştiriyoruz. Şimdi gelelim en önemli detaya. Atıyorum hırkayı böyle aşırı sıcakta yıkadık, böyle salaş bir hal aldı. Yani böyle sağa solu sündü diyelim. Bu hırkanın neyi bozuldu? İlmekler arasındaki düzeni bozuldu. Yani sekonder ve 3 boyutlu yapısı bozuldu. Ama ip hala duruyor. Yani yüksek sıcaklık çoğu zaman bunların sekonder ve tersiyer yapısını bozuyor. Yani primer yapıyı bozmuyor. Primer yapı ne zaman etkilenir? Sindirim enzimleri devreye girdiği zaman. Evet gençler, dünyadaki tüm canlıları farklı hale getiren proteinlerle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşça kalın. Kolum düştü var ya, ne yapayım? Dur yedek çekeyim bir tane. Sana güvenemiyorum. Nerede çirkin şeyler var onları koyuyorsun çünkü.